Merhaba arkadaşlar, YapYap kanalına hoş geldiniz. Ben Cem. Bu videoda size Google'ı daha etkili kullanabilmeniz için ihtiyacınız olan ipuçları vereceğim. Bazılarını biliyor olabilirsiniz ama aralarında ilk kez duyacaklarınız olduğuna eminim. Çoğumuz Google'da ismimizi aratıyoruz. Bunu yaparken daha kesin sonuçlar gelmesini istiyorsanız adınızı soyadınızı tırnak içine alın. Cem Korkmaz yerine tırnak içinde Cem Korkmaz yazarsanız Google diğer Cem'leri veya diğer Korkmazları getirmez. Sadece Cem Korkmazları getirir. Tabii bu sadece isim ve soyad için geçerli değil. Her türlü arama için geçerli. Tırnak içine almak gibi bir başka ipucu da eksi koymak. Bunu ise istemediğiniz sonuçları elemek için kullanın. Diyelim ki Cem Korkmaz eksi Recep İvedik yazdınız. Google bu durumda size Cem Korkmazları getirir. Fakat eksi koyduğunuz için eleme yapar ve içinde Recep İvedik ifadesi geçen sayfaları sonuç olarak getirmez. Google'ı hesap makinesi olarak da kullanabileceğinizi biliyor muydunuz? Bunun için arama kutusuna yapmak istediğiniz işlemi yazın. Google size hem sonucu verir hem de bir hesap makinesi çıkarır. Yalnız aklınızda olsun. Artı eksi için bildiğimiz işaretler yazılıyor ama çarpı için yıldız, bölü içinse taksim işareti koymanız gerekir. Yani yirmi beş çarpı otuz beşi bu şekilde yazın. iki yüz elli bölü onu ise bu şekilde yazmalısınız. Eğer Chrome tarayıcı kullanıyorsanız bu işlemleri adres çubuğunda da yapabilirsiniz. Benzer şekilde Google'ı döviz dönüştürücü olarak da kullanabilirsiniz. Bunun için yapmanız gerekense araya T ve O koymak. Yani İngilizce to yazmak. Mesela yirmi dolar to T L yazarsanız Google size o günkü kurda yirmi doların kaç Türk lirası olduğunu gösterir. Yalnız bu özellik Türkçe çalışıyor olsa da bazen niyeyse çalışmıyor. O zaman doları iki L ile yani İngilizcesini yazın. Türk lirasına çevirmek içinse T L yerine Türk lirasının uluslararası sembolü olan T R Y kısaltmasını kullanın. Google'da arama yaparken sonuçların sadece bir siteden gelmesini istiyorsanız yapmanız gereken site yazıp iki nokta üst üste koyduktan sonra arama yapmak istediğiniz sitenin adresini yazıp ardından boşluk bırakıp arama yapmak istediğiniz kelimeyi yazmak. Diyelim ki Gitti Gidiyor sitesinde içinde telefon geçen sayfaları aramak istiyorsunuz. Yapmanız gereken site yazmak, iki nokta üst üste koymak, gitti gidiyor nokta com yazmak. Ardından boşluk bırakıp telefon yazdığınızda Google size sadece Gitti Gidiyor sitesinde içinde telefon geçen sayfaları çıkaracaktır. Google'da yaptığınız tüm aramaların kaydedildiğini biliyor muydunuz? Google'a veya Gmail'e giriş yapmış haldeyken yaptığınız aramalara şu an ekranda gördüğünüz üzere history nokta google nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Hatta bu sayfada sadece aramaları değil, arama alışkanlıklarınızı da görebilirsiniz. Google size hangi saatlerde daha çok arama yaptığınızı grafik olarak gösterir. Daha fazla trend göster linkine tıklarsanız en sık yaptığınız aramaları, hatta en sık ziyaret ettiğiniz siteleri dahi görebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu kayıtların tutulabilmesi için aramalara giriş yapmış, yani login haldeyken yapmış olmanız gerekiyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. YapYap kanalının amacı hem hayatınızı kolaylaştırmak hem de daha eğlenceli hale getirmek. Bunun için bazen böyle ipuçları veriyoruz. Bazen bir şeyin evde nasıl yapılacağını gösteriyoruz. Bazen eşek şakaları, sihirbazlık numaraları da gösteriyoruz. Umarım hepsi işinize yarıyordur. En kısa zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.